Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve bihi nesta'in. İsmim Mehmet Hançar, Kemahlıyım. Gülabibey Camii'nde İmam Hatip olarak görev yapmaktayım. iki bin yirmi Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Camimizin temelinden son kiremitine kadar alın teri tökmüş, emeği geçmiş olan büyüklerimden Allah razı olsun. Ahirete göç etmiş olanlardan Rabbim rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Camimiz ilk olarak İslam orduları komutanlarından İyaz bin Ganem Hicri on sekiz, miladi altı yüz kırk yıllarında ordusuyla beraber Kemah'a gelerek bu cami-i şerifin yerinde namazgah olarak namazlarını kılmışlardır. Yine Hicri elli sekiz, miladi altı yüz yetmiş dokuz yıllarında İslam ordusu büyük bir orduyla, sekiz bin kişilik orduyla Kemah'a gelerek başlarında ünlü komutan, büyük sahabi Safvan bin Muhattal olmak üzere ordularıyla beraber bu namazgahta namazlarını kılmışlardır. bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi ile Anadolu'nun kapısı Türklere açılınca bölgede Selçukluları, Mengücek oğullarını görüyoruz. O zaman şu anki yerleşim yerinde şehir olmadığından şehir altı yüz hane olarak kalede bulunmaktadır. altı yüz hanelik şehir kaleden aşağıya, şu anki yerleşim yerine yavaş yavaş inmeye başlayınca Selçuklu beylerinden İzzettin Keykavus bu cami-i şerifin yerine küçük bir mescit inşa etmiştir. altı yüz hanelik şehir kaleden tamamen aşağıya inince şu anki yerleşim yerine Akkoyunlu beylerinden Bahaettin Kara Osman o camiyi yıktırarak daha büyük bir cami yaptırmıştır. Miladi bin dört yüz on sekiz bin dört yüz otuz yıllarında Akkoyunlu beylerinden Muhammed Vasfı Bey o camiyi bir deprem neticesinde yıkılan o caminin yerine daha yenisini yaptırmıştır. Ancak bin dört yüz kırk beş yılında Erzincan ve havalisi büyük bir deprem geçirdiğinden o cami de depremden nasibini almış, büyük hasar görmüş olup O zamanki eyalet valisi Akkoyunlu Beylerinden Gülabi Bey Erzincan valisi bin dört yüz elli dört miladi yılında kare planlı olarak bu camiyi Gülabi Bey ismiyle yeniden yaptırmıştır. Camimiz on iki direk üzerine ahşap ve taş karışımlı olarak bina edilmiştir. Daha sonra bin sekiz yüz otuz yedi yılında Kemah Beylerinden Hacı Bilal Ağa tarafından avlu kısmı ilave edilerek camimiz dikdörtgen şeklini almıştır. Avlu kısmı yapılışında ön tarafı komple açık, tabanı taş döşeme olarak bina edilmiştir. Ancak doksanlı yıllardaki tadilatında avlu kısmı ön tarafı tarihi dokusuna uygun olarak kapatılmış, tabanı tahta döşetilmiş, sergi serilmiş ve cemaatin hizmetine sunulmuştur. Camimize ait üç tane kitabe göze çarpmaktadır. Bunlardan bir tanesi giriş kapısının üzerinde bulunmaktadır. Bu kitabede kadim sanatlara özgü, göze ve gönle hoş gelen bir eser olarak Kemah'a Mescid-i Aksa misali bir cami yapılmıştır diye yazmaktadır. Diğer kitabemiz minare kapısının e, solunda, giriş kapısının da sağında bulunmaktadır. Bu kitabede kadim eser olarak Gülabi Bey, Müslümanların feyizli ve ihlaslı bir şekilde ibadet etmeleri için kadim sanatlarla donatılmış Kemah'a bir cami-i şerif yaptırmıştır. Ancak bu cami-i şerifi yaptırırken işçilere dolgun yevmiye vermesini emretmiştir. Dolayısıyla ustalar dolgun yevmiyeleri kendileri alıp işçilere az yevmiye vererek işçilerin haklarını kadrettiklerinden dolayı, işçilere az para ödediğinden dolayı Vali Gülabi Bey hiddetlenerek Allah'ın, meleklerin, insanların laneti o ustaların üzerine olsun mahkukat işleterek kitabeye geçirmiştir. Caminin güneydoğu köşesinde bulunan kitabe ise camiyle hiçbir alakası olmadığı, tadilat sırasında kaleden getirildiği, kalede bir konağın kitabesi olduğu tahmin edilmektedir. Camimiz çeşitli aralıklarla bin dokuz yüz doksan yedi, iki bin on bir ve iki bin on sekiz yıllarında tarihi dokusuna koruyarak Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından tadilat yapılmış olup halen aynı Gülabi Bey ismiyle ibadete devam etmektedir.